Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün annemle biz yine mutfaktayız.
Merhabalar.
Ne yapıyoruz? Pastane poğaçası yapıyoruz. Canımız çok istedi. Dedik ki kahvaltıya yapalım. Bir güzel afiyetle yiyelim.
Hiç yapmamıştık bundan böyle. Bir de böyle kabarıyor bunlar. Arasına peynir, domates istediğinizi koyabilirsiniz.
Oh. Sade yapacağız biz arkadaşlar. İçerisi inşallah puh puh olursa <laughs> ortadan ikiye böyle kesip içine peynir domates koyabiliriz. Hadi bakalım.
Olur olur inşallah.
Olur olur. Bu pazar günü de saat 2'de açılışımız var. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin ve tanışalım.
Açılmadan önceki son video değil mi bu?
Evet, açılmadan önceki son videomuz. Eve düzen işleri de yapacağım. Açılış sonrasında bir hafta boyunca ben de merkezde bulunacağım için yani bir haftalık temizlik ve düzen yapmış olalım. Şimdi ben poğaçamın yapımına başlayayım arkadaşlar. Evet, 4,5 su bardağı un kullanacağım.
İstiyorum şu an.
2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı da tuz, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt.
Yapıyorum bak.
Ilık olacak bu arada sütümüzde. Yoğurdumu da ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı ve 100 gram da tereyağı ilave edeceğim şimdi.
Onu da getiriyorum. Biz güneşe koyduk. Oda sıcaklığında olacak tereyağımız.
Evet. Tereyağımızı da ekleyelim ve ben 2 paket kuru maya kullanacağım. Aslında tarifte yaş maya vardı. İnşallah kuru mayayla da olur arkadaşlar. Bir de suyumuz var. Suyumuz da ılık olacak. Onu da yarım çay bardağı şu anlık ilave edeceğiz.
Kontrollü ekleyeceğiz onu.
Evet, şunu bir açalım.
Maya böyle önce sıvıların içerisinde kabarması gerekiyor. Biraz karıştıralım mayayı. Azıcık su da dök Tuğba. Ilık su olacak, ılık süt olacak. O çok önemli. Mayamız özleşti. Şimdi Tuğba başladı yoğurmaya.
Evet. Çok severim hamur yoğurmayı.
Bunu yoğurduktan sonra üstünü kapatacağız. Tekrardan bir mayalanacak. Tuğba yumurtayı unuttu. <laughs>
Ben Leyla, Leyla.
İki tane yumurta kullanacağız bu arada. Bir tanesini içerisine, bir tanesini üzerine süreceğiz.
Leyla mısın aşkım? Ben de Mecnun olayım mı?
Leyla, Leyla, Leyla.
Evet, nasıl unuttum bilmiyorum ha. Hamurumu şimdi güneşe bıraktım. Burada mayalanmasını bekliyorum. Bakın çok güzel görünüyor. Buraya da o kadar iyi güneş vuruyor ki arkadaşlar.
Tombul oldu.
Miralinda hamur yoğurduğumu görünce o da hamur istedi. Anne biz en güzeli, en doğalından hamur yapalım Miralinda'ya, değil mi?
Evet yapalım. Su, tuz, un ne oluyor böyle? <laughs> Aynen, tuzunu biraz fazla koyuyorum.
O da mı su tuz?
Gel ben sana hamur yapacağım şimdi.
Tuz koymak gerekiyor mu ki onun için?
Gerekiyor, gerekiyor.
Aa, bilmiyordum.
Eskiden böyle hazır hamurlar yoktu çocukların ufaklığında. Bize okuldan tavsiye ediyorlardı. Su, tuz, un yapıyorduk.
Allah Mira'ya, Allah Mira'ya. Ben de bu sırada hem hamuru yapayım Miralinda için hem de çayımı demleyeyim.
Gel, gel yapalım. Ben şimdi Mira'ya oyun hamuru yapıyorum.
Tamam babaannem tamam. Bekle. Un koydum, biraz tuz ilave ettim. Suyla böyle yoğurun. Doğal hamur oluyor. Biz çocuklarımıza böyle yapardık eskiden. Bir de bu çok önemli. Çocukların parmak kasları gelişmesi açısından. Bak Mira'nın oyun hamuru.
<laughs> Oldu Mira.
Böyle. Dur şimdi iyice yoğuracağız anneciğim.
Ay annemin tarifleri Caner.
Benim. Hep iyice yoğurun.
Su, tuz, un, iyice yoğurun.
Börek de öyle, oyun hamuru da öyle.
Oyun hamuru da öyle.
Tamam babaannem tamam.
Bu.
Bak.
Bırak orada yoğursun anne.
<laughs>
Bırak, bırak yoğursun orada.
İyi tamam dur. Ben bir yoğurayım da ne bak. Al hadi al amanın. Neyi ellerimi de mi istiyor? Bak bak bak.
Elinde bir şey yok kız.
Tamam ellemiyorum hadi al. Ellerimi istiyor. Parmaklara bakar mısınız? Aynı bizim gibi yoğuruyor. Bir de böyle tersiyle böyle Caner. Böyle yoğuruyor babası. Bak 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 bak. Bandırıyor onlara bak bak. Bandırıyor mu? Dur ben bandırayım dur. Bak bak elletmezdi. Al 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 senin senin senin. Senin annem senin. Al.
Sabah kahvaltı hazırlığımızı yaparken annem öğle yemeğini de düşünüyor arkadaşlar. Kereviz yemeği yapıyor.
Evet. Soğanlarımı kavurdum güzelce. Burada da kerevizlerimi yıkadım.
Tamam.
Çok güzelmiş ama taze.
Taze değil mi?
Domatesimi ekliyorum şimdi. Hepsini kavuruyor.
Annem çocukluktan beri, ben çocukkenden beri böyle. Bütün menüyü sabahtan halleder. <laughs> Sabah, öğlen,
Evet.
Öyle.
akşam.
Kahvaltı yaptıktan sonra ben hemen öğlen yemeğini düşünürüm. Öğlen akşam ne yapacaksam. Hemen koyarım ocağa pişsin çünkü ondan sonra işlerimi yaparım. Mutfakta bir işimi bitiririm. Hani yemek hazır oldu mu her şey rahat oluyor.
Ben de Aslan'a demir ilacı vereceğim. Artık damlamaya başladı aşkım ben. Koşa koşa gideyim oğlumun yanına. Miralinda hala hamurla oynuyor. Annem aynı babaannesi gibi yoğuruyor biliyor musunuz? Oğlum seni de gösterelim bugün. Demir ilacın geldi. Güzel mi? He? Al bakalım. Bunun tadı güzel ya, böyle şekerli.
Kerevizimi bugün ben nohutlu yapıyorum. Geçenlerde nohut yemeği yapmıştık. Bir kısmını haşladım, buzluğa koydum. Şimdi bunu kavurduktan sonra suyunu ilave edeceğim. Üzerine nohutları ilave edeceğim. Çok lezzetli oluyor. Belki yapanlarınız vardır.
Hamurum mayalandı yarım saat boyunca. Birazcık tezgahıma un serpiştiriyorum. Bugün günlerden cuma, videomu yetiştiremedim. Artık sizler bugün yani cumartesi günü izliyorsunuz. O kadar heyecanlıyım ki sizlerle kavuşacağım diye. Hani en azından sizlerle tanışabilme yerimiz de olmuş olacak arkadaşlar. Öyle. Pazar günü gelsin de kavuşalım saat 2'de. Hamurum da yalnız o kadar güzel ki, o kadar güzel ki. Bakın Caner bak, yumuşacık, pofuduk pofuduk.
Mira'ya ver oynasın aşkım.
Evet.
Bir hafta evde olmayacağım bak bu arada. Evi güzelce bırak bana. <laughs> Ben evi çok fazla toplayacak bir şey kalmasın yani.
Evet. Evet. Aynen. Bir hafta ben yokum.
Hazır bırak bana evi. Bir hafta Tuğba evde olmayacak arkadaşlar. Merkeze gidecek.
Aynen.
Çünkü ilk bir hafta Tuğba da orada olmak istedi. Ondan sonra da sürekli gel git yapacak. Zaten evimizin çok yakınında merkezimiz.
Aynen.
Git gel yapacak. O şekilde bir iş kadını oluyorsun aşkım artık.
Evet.
Bir merkezde bir video.
Bir video yetiştirmek için. Yoğun tempo güzeldir ya. İki çocukla vallahi yetişebiliyoruz.
Güzel ama yoruluyoruz ya. Bayağı yoruluyoruz.
Gerçekten çok yoruluyoruz. Hani kendimize bazen hiç vakit bile kalmıyor ama olsun. Evet, şimdi ben hamurlarımı böyle minik minik bezeler haline getiriyorum. Yapmış olduğum bezeleri de tepsimin içerisine alıyorum. Bir de tepside mayalanacaklar.
Aç kaldık aşkım. Bir orada mayalanacak, bir burada mayalanacak.
Evet, mayalı poğaça işte böyle aşkım. Bekletiyor insanı.
Pratik bir şey yapsaydın. Öleceğiz açlıktan şimdi.
Canımız bunu istedi. Bir de bir denemek istedim arkadaşlar. Bir kere de biz annemle mayalı poğaça yaptık ama olmadı. Kabarmadı. Bakalım bu defa olmama riski de var.
Bir de olmama riski var yani şu an.
Evet.
Eyvah, ben fırına gideyim de bir şeyler alayım bari.
Yok yok, bekle bekle.
<laughs>
Bekle, olacak olacak. Çok güzel olacak hem de. Poğaçalar ne olmuş böyle arkadaşlar? Kocaman kocaman olmuşlar kabarınca. Sonra üzerine yumurta sarısı ve çörek otu dökeceğim. Fırına vereceğim. 180 derece alt üst ayarda bir 25 dakika kadar pişecekler. Evet, mayalı poğaçalarımız taze taze sıcak sıcak hazırlar oldu vallahi. Başardık.
Aşkım bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim?
Ben bundan yiyeceğim ya. Öğlen oldu çünkü. <laughs>
Yok artık ya. Ama şöyle mayalı poğaça biraz zahmetli. Mayalanmasını bekle et. O yüzden biraz uzun sürüyor. En güzeli bence ne biliyor musun aşkım?
Ne yer?
Annemin şipşak poğaçası.
Evet.
5 dakikada hemen yoğur et, içini hazırla, hop fırına ver. Şimdi biz hemen kahvaltımızı yapalım. Sonrasında evin düzen işlerine başlayacağız. Kızım da geldi yardıma. Aman Allah'ım, Nutella'yı gördük burada. Yiyecek mi? Caner sen de Nutella'yı ver Miralinda'ya bari. Yeni başladı çikolata yemeye. Daha öncesinde hiç yemiyordu. Böyle yavaş yavaş yiyoruz arkadaşlar.
Ucundan azıcık.
Evet, şimdi ben erzak dolabımızın çekmecesini düzenleyeceğim.
Aç bakayım ağzını. Aç. Çiko.
Çuka.
Hadi bakalım.
Ha, yemiyor da bu.
Ay yemiyor ki, istiyor. Sanki yiyecekmiş gibi, çok meraklıymış gibi. Allah! <laughs> Allah!
Kamerayı devirdi.
Çiku demiyor artık, çikolata diyor.
Ha, aç ağzını.
Baya baya düzeltti konuştuğu kelimeleri. Çok güzel söylüyor.
Yiyor yiyor.
Annem de arkadaşlar acil bir şekilde hastaneye gitti. Dün akşamdan beri sağ tarafında diyor, şu tarafında bir ağrı hissediyormuş. Bayağı da bir annemi rahatsız ediyormuş. Hastaneye gitmez yani, çok acil bir durum olmadığı sürece. Demek ki çok fazla ağrısı oldu ki hastaneye gitmek istedi. Babayı aradık. Babayı aramış bizim haberimiz yokken. Baba da geldi, bir anda bize şaşırdık ne oldu diye, hani bir şey mi oldu? Çünkü genelde çok erken saatlerde gelir, sabah erken saatlerde gelir. İnşallah kötü bir şey yoktur. Aklım şu anda annem de, çocuklar da uyanık olduğu için hani ben gidemedim, durmazlardı çünkü. Şimdi arayacağım birazdan, varmamışlardır bile hastaneye. İnşallah önemli bir şey yoktur. Sizlere de haberdar ederim arkadaşlar bu video içerisinde. Hadi bakalım başlayalım düzen işlerine. Tabii biraz üzüldüm, modum düştü annemi öyle görünce. Çünkü hani dediğim gibi ben de mesela çok hastane yollarını bilmem. Rabbime binlerce kez şükür, annem de öyle benim gibi. Evet, şimdi buralarda...
Çikolata, çikolata.
Ana yedi mi?
Bitti artık çikolata. Yedi, iki kaşık verdim yeter.
Ha? Şimdi buralarda nelerimiz var? Paketli ürünler, puding, kakao, krem şanti gibi ürünlerimiz var. Aha, buradan ne çıktı? Bu buranın değil. Sonra Nescafe'lerimizi de buraya alıyorum. Burada çaylarımız var. Ne yaptın? Dağıttın. Hadi al bunu, babasına ıhlamur kaynatsın anneciğim. Al. Ihlamuru çok seviyor Miralinda. Bebekken içmiyor diye o kadar üzülüyordum ki arkadaşlar. Şöyle bir ıhlamur yapıyordum, içerisine de pekmez ekliyordum. Şifa olsun diye. Yok anam yok, içmiyordu ama büyüyünce içmeye başladı. O yüzden hani çocuklar yemek yemiyor diye de üzülmeyin arkadaşlar. Büyüyünce zaten illaki yiyecekler. Evet, sonra şu Start Life Detox çayını kullanıyorum ben annemle beraber. Onu da buraya alayım. Taranamızı da alalım buraya. Bu tarhana da çok lezzetliymiş. Bunu marketten almıştık. Miralinda seviyor. Ben de çok sevdim. Tadı enfesto. Evet, hadi koyalım buraya. Şimdi alt çekmeceye geçelim. Alt çekmece tam Miralinda'nın bölümü. Burası zaten düzgün. Dur bakalım. Hadi kapatalım.
Wow Mira, burası tam senin bölümün. Abur cuburlar var. Meyve sularını da buraya alıyordum Mira'nın ama o meyve sular bitti. O da bitti derken meyve suyu bulduk ya. Ne kadar şanslısın sen. Bu kaprisan, bu da çok güzel. Kaprisan da değil mi bu? Ha? Kaprisan'ı da seviyoruz.
Anne.
Ama şimdi bir yudum ben alayım, niye dökersin? Hı. Buyurun. Hadi bakalım şimdi. İçeriye aslanın yanına bak bakalım Aslan Toş ne yapıyormuş. Hı. Böyle bolca abur cuburlarımız var. Ama benim elim hiç artık buraya gitmiyor. Bu çekmeceyi ben açmıyorum artık. Yemiyorum. Çikolatalar falan hep böyle duruyor burada. Hı. Burası da böyle. Ya zaten düzenli buralar. Çünkü annemin de eli gidiyor düzenlemeye. Benim de elim gidiyor sık sık düzenlemeye. O yüzden çok fazla dağılmıyor. Ama bir hafta boyunca evde olmayacağım için yine bir elden geçireyim istedim. Dağınıklık varsa düzeltirim diye. İşte bu çekmece tam düzenlenmeye layık bir çekmece arkadaşlar. Çünkü çok dağıldılar. Güzelce bir hepsini ben bir çıkartayım şunların. Çok güzel oldular ya. Bakın. O kadar çok kahve fincanlarıyla uğraştım ki canım bir Türk kahvesi istedi. Şu güzel fincanlarımla bir kahve içeyim. Hadi siz de yapın. Şöyle bir güzel karşılıklı içelim. Enerjimizi toplayalım. Evet, şurada açılışa ne kaldı ki değil mi? Pazara kadar enerjimiz yerine gelsin. Oh, siz de görün. Ben kıyafetleri daha çok askıda kullanmayı seviyorum. Böyle katladığımız zaman dağılıyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir düzenleyicilerim vardı. Artık burada Aslan'a küçük gelenler o kadar çok fazla ki. Ama kıyamıyorum da ya. Oğlum ilk doğduğunda böyle bunu giymişti arkadaşlar. İlk doğduğunda giydiği kıyafetleri hep burada. Onları da bir ara ayırmam lazım. Atleti kalmadı. Çünkü bebekler çok çabuk büyüyorlar. Düzenleyici de yine fena olmuyor. Güzel oluyor. Hem bölmeli oluşu ve içerisinde de bir sürü kıyafet aldığı için
Hoppa.
Hoş geldiniz.
Biz geldik.
Gözükmüyorsunuz. He? Ay aslan oğlum.
Aslan seni açılmadan son bir kez spa'ya götürelim mi bakalım?
Götürelim götürelim.
<laughs> Şu anda tam olarak açılmadık ama uzmanımız merkezimizde arkadaşlar. Oraya gidersek Aslan'ı şu an spa'ya sokabiliriz yani.
Vallahi bak şunu söyleyeceğim, kıskanıyorum arkadaşlar. Ben tabii şu anda merkezde olmadığım için, açılış olmadığından uzmanımız orada. Takipçilerimiz gelmiş. Bir güzel karşılıklı kahve içmişler. <laughs> Afiyet bal şeker olsun. Ama ben siz kahve nasıl içersiniz ayol? Allah Allah, aşk olsun, kırıldım ya. Açılışta burada olamayacaklarmış. O yüzden hani bir gelip beni görmek istemişler ama ben de orada değildim. Kahve içmişler ya. Vallahi kıskandım ya. Gelin beraber içelim şu açılış gününde. En azından hani herkesle tanışma bir fırsatımız olacak. O yüzden sabırsızlanıyorum pazar günü gelsin diye.
<laughs> Lokma da yersiniz arkadaşlar.
Evet.
Tuğba'nın en sevdiği lokma.
Evet, lokmayı ben çok seviyorum.
<laughs> Hoppala biz gidiyoruz.
Hadi siz gidin bakalım. Ben de zaten buraları toparladığımda aşkım buradaki işlerim bitecek. Yatak odası, giyinme odası zaten derli topluydu. Daha yeni ben dolaplarımızı düzenlemiştim. Bir de şöyle güzelliği var büyük gardıropların. Yazlık kışlık olayı yok. Kaldırmıyorum. Ne yazlık ne kışlık. Hepsi yazlık, kışlık, sonbaharlık. Zaten İzmir'de yaz bittikten sonra biz baharı yaşayamıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir sonbaharın tadına varamıyoruz. Niye diyeceksiniz? Çünkü şu anda Kasım'dayız ve hala hava gündüzleri yaz gibi oluyor. Bir bahar havası olmuyor. Yani yazdan çıktıktan sonra havalar bir soğuyor İzmir'de. Montları giymeye başlıyoruz. Yani ince ceket olayı yok. Ya sivit olacak ya tişört olacak. Yani bir arası olmuyor İzmir havalarının. Annemin kıyafetleri vardı. Onları yıkamıştım arkadaşlar. Kurumuşlar. Toplayacağım şimdi. Bir an önce annem gelsin de şöyle bir keyif kahveleri içelim. Ay özledim ya. Birkaç saattir yok yanımızda ama bu arada durumu çok şükür daha iyiymiş. Antibiyotik vermişler. Antibiyotiğe başlayacak. Biraz da evde dinlensin istedim. Evde şu anda varmışlar eve. Ben de şimdi çamaşırları toplayıp buzdolabı temizliğime başlayacağım. Kayınvalidemle olan aramızdaki bağ o kadar güzel ki bu sizlere de yansıyor biliyorum. Ben 21 yaşındaydım kayınvalidemi tanıdığımda. Hani her zaman ilk tanıdığımda da onu bir kayınvalide olarak değil, anne olarak kendime görüyorum. Mesela Caner askerdeydi, bir sene yoktu. Beraber değildik, biz o zamanlar nişanlıydık. İnanır mısınız, ben çalışıyordum Caner askerdeyken.
Hep her gün kayınvalidemlerdeydim. Kız diyordu, Caner yok diyordu, sen diyordu geliyorsun diyordu. Ben diyordum seni çok seviyorum. Caner olmasa da ben hani seni görmek istiyorum diyordum. Arıyordum mesela çıkışında, ya anne ben sana geliyorum, evde misin? Ondan sonra kayınvalideme giderken böyle seke seke gidiyordum ceylan gibi. Hatta miralinda da bazen böyle sekiyor ya, diyorum ki benden almış kızım da bu sekmeyi. Öyle yani çocuklar yokken de biz annemle beraberdik, hep beraberdik. Bize gelirdi, kalırdı, gezerdik. Yani çocuklar olduktan sonra hani sürekli geliyor olarak düşünmeyin arkadaşlar. Öncesinde nasılsa şu anda da öyleyiz. Biliyorsunuz benim bir annem yok. Annemin sesini uzun bir süredir duyamıyorum, kokusunu koklayamıyorum. Şu anda çocuklarım olsa da hani insan ne kadar da büyük olsa bir anne şefkatini arıyor. O yüzden Allah razı olsun kayınvalidem annemin eksikliğini aratmıyor. Hep yanımda oluyor. Ay bir de elbise de getirmiş. Bakın arkadaşlar. Galiba bu elbise açılışta mı giyecekti acaba? Çünkü söylemişti. Açılışta giyeceğim kıyafetleri de getirdim demişti. Çok güzel olur o elbise. Evet. Vallahi ben dayanamayacağım, gideceğim galiba annemin yanına bugün. Özledim. <laughs> Caner de buzdolabımız tam takır kuru bakır bir manava gidecek, alışveriş yapacak arkadaşlar. Ben de o sırada buzdolabımı temizleyeyim istedim. İçerisi tertemiz olsun. Sebze meyvelerimizi yerleştirelim. Caner marketten geldi. Neler almışsın böyle aşkım? Kefir.
Sen yokken belki evde yemek yaparım aşkım.
<laughs> Kıyamam ben sana ya.
<laughs>
Kefir almış. Miralinda seviyordu. Bakalım içecek mi? Sevecek mi yine? Biber almış, domates, menemen yapalım. Sonra burada ayvalık tost ekmeği. Yani Caner burada diyor ki Tuğba evde yokken ben bol bol kendime tost yaparım he.
Evet.
<laughs> Tost ekmeği almış. Muzumuz var. Şu koladan bir tane şu anda içtik arkadaşlar. Soğuk soğuk iyi geldi. Kapya biberler. Elma. Oo, elma da güzelmiş. Patates. Patlıcanımız var. Mandalina, havuç ve limon ve kabak arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce dolabımıza yerleştirelim. Ben dolabımı misledim, tertemiz oldu. Sonra evimize bir süpürge tutup çıkalım. Dağınıklık yok ama bir süpürge gerekiyor. Bayağı yerlerim gübür oldu. Annemi de bir görmek istiyorum. Görüntülü konuştuk ama içime sinmedi. Şöyle bir canlı canlı göreyim. Çorba da yaparım ona hem de. Sonra da spa'ya gideriz. Aslanı bir yüzdürelim son kez açılıştan önce istedim.
Ama artık spa merkezin var ya, bol bol götürürsün artık. <laughs> Haftada bir gideriz aşkım.
Oho, sorma.
Haftada bir gideriz.
Gideriz, mutlaka gideriz. Dur bakayım aşkım çocuklar. Ne yapıyorsunuz şöyle? Allah'ım ya Caner. Ne yapıyorsun? Kız ben... <laughs> Ne yapıyorsun? Bak şuna hele bak.
Aslanı da mı ıslatmış?
Ay.
Allah su atıyor ağzından aşkım.
Az. Ne olacak böyle? Bir yanı toplasam bir yan dağılıyor. Daha yeni giydirdim çocukların üstünü bir de. Annem ne yaptı abla sana?
<laughs> Bir de gülüyor.
Ay bir de gülüyor ya.
<laughs> Hadi değiştir üstlerini.
Kıyamam yavrum. Ay gene mi değiştireceğiz kız? Yeni giydik daha 5 dakika olmadı ya.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts.
Al bakalım. Çok mu sevdin kefiri? Tamam ama üzerine dökme bak, yine değiştirdim kıyafetini. Afiyet olsun. Bay bay.
Eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Evet, işim bitti ya. Çok güzel oldu her yer pırıl pırıl. Şu koltuğun üzerine de örtüyü seriyorum. Çünkü Mira burada daha çok vakit geçiriyor ve çabucak kirleniyor bu alandaki koltuğum. Ben de çözümü örtü sererek buldum. Çünkü her defasında silmek insanı yoruyor. Bazen de vakit bulamayıp silemediğim de olduğu için bu güzel oldu. Beğendim. <laughs> Misafir geldiğinde kaldırıyorum tabii. Evet, şimdi süpürgemi toparlayayım. Çocuklar da hazır zaten. Bir annemi görürüz. Ondan sonra da aslanımızı havuzda yüzdürürüz. Merhaba, biz geldik. Hoş bulduk.
Alayım, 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 alayım. Gel, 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 gel.
Oy oy.
Sen mi geldin, sen mi geldin?
Hazır mısın Aslan Bey? Bırakıyorum suya seni. Hoppa. Nasıl? İşte bu. İşte bu. Çüp çüp annem. Aslan kuşun spası. <laughs> Annem. Allah Allah Allah.
Bak nasıl bakıyor bak.
Bak bak. <laughs>
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, Then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't
Aslan Bey.
Aslan Bey, ben de tam öyle diyecektim biliyor musun?
<laughs> O kadar rahatladı ki.
Ay sıcacık olmuşsun sen. Sen böyle böyle sıcacık olmuşsun bebeğim.
Bakışa bak, bakışa bak. Sen kendine mi bakıyorsun oğlum? Seansımızın sonuna geldik ve merkezimizdeki olan değişiklikleri göstereyim istedim. Deskten başlayalım. Deskin üzeri kaplanacak demiştim. Böyle antrasit renginde kaplandı arkadaşlar. Üzerine de bir tablo astık şuraya. Sonra koltuklarımız da geldi ve çok şirin, çok tatlı oldular. Aslan Bey.
Son halimiz böyle yani artık tam oldu.
Ay, bir daha bekleriz Aslan Bey. Yine buyurun gelin, her zaman gelin. <laughs> Açılış öncesi oğlum da yine suya girdi. Bir de böyle ikili koltuğumuz var. Şu çiçeğimizi de yeni almıştık arkadaşlar. Şimdi gelelim dışarıya. Aşkım kapımı açar mısın?
Tabii.
Ta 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 tam. Ve burada biz varız ve çocuklarım var arkadaşlar, bakın. Resimler içerinin görünmemesini sağlıyor ama biz içeriden dışarıyı rahatlıkla görebiliyoruz. Sanki bu resimler yokmuş gibi. Bakın belli olmuyor.
Birkaç yorum okudum da niye kapattınız burayı, güneşi engellersiniz falan demişler.
Heh. Yok.
Bunlar one way vision arkadaşlar. Güneş direkt içeri giriyor.
Evet.
İçeriden de dışarısı net bir şekilde görünüyor yani.
Ama dışarıdan içeriği biz göremiyoruz. Güneşi de içeriye alıyor ayrıyetten. Oğluma bakın. Gülen yüzüm. Sonra yine burada aslan var ve Miralinda'mız tabii ki. 1 yaşındayken çekmiştim fotoğrafını. Ve burada yine aslan var. Böyle. Burası da çok tatlı oldu ya. Güzel oldu. Ön tarafa eklemedik. Hani bu alan zaten şurası havuz alanı olduğu için dışarıdan içerisi görünsün istemedim. Perde de var ama olsun, yine de böyle yapmamız bence çok çok güzel oldu. Allah'ım hayırlı bereketli işler nasip etsin. Pazar günü inşallah açılıyoruz arkadaşlar. Hepinizi de bekliyoruz. Evet böyle ve artık biz gidiyoruz. Gidelim mi artık aşkım?
Yok aşkım, yatıya kalalım.
<laughs> Vallahi kalırım ben burada.
Hadi gidiyoruz. Yarın açılıyoruz abi. Bu arada siz cumartesi izliyorsunuz videoyu.
Evet evet, yarın Cuma.
Bugün günlerden cuma. Siz bu videoyu cumartesi günü izliyorsunuz. Yarın geliyorsunuz yani arkadaşlar.
Evet, yarın bekliyoruz hepinizi. Neredeyse YouTube'da da 6. yılımız olmak üzere. Bu 6 yıl içerisinde hiç sizlerle tanışabilme fırsatım olmamıştı ve şu anda o fırsatımız var arkadaşlar. Yolda denk geldikçe konuşuyorduk, sohbet ediyorduk ama şimdi bir yerimiz var. O yüzden de hepinizi bekliyoruz ve şimdi biz gidiyoruz artık. Seansımız bitti. Oğlumuz pamuk gibi oldu, mislendi. Uykuya dalacak. Çok uykusu geldi.
Daha araba yıkamam lazım benim.
Oo, aslan mışıl mışıl uykuya daldı.
Spa sonrası hep böyle ya.
Miralinda babaannesine koştu bile. Arkadaşlar ben de alayım şöyle malzemelerimizi. Biz geldik. Bak bak spa sonrası oğlumla.
Uyudu uyudu. Anneme geldik şimdi. Akşam yemeği yiyip evimize gideceğiz. Anne nasılsın?
İyiyim. Sabah kalktım işte öğlenleyin. Biraz halsiz hissediyorum kendimi. Biraz üşütmüşüm. Doktora gittim işte. O da biraz dinlenmem gerektiğini söyledi. Antibiyotik yazdı.
Evet, normalde annem hani hastaneye gitmez.
Evet.
Böyle çok acil bir şey olmadığı sürece.
Hiç bayağı yıllar oldu ben hastaneye gitmiyorum, muayeneye gitmiyorum, hiçbir türlü gitmiyorum. Ama o gün birazcık sağ tarafımda biraz sancı hissettim. 2 gün boyunca sürdü. İlk günü hiç önemsemedim, sen de biliyorsun.
Hı.
Çocukları da dedim, kızım dedim sağ tarafımda bir sancı var, korktum dedim hani kalp mi olur, bir insana beyine pıhtı mıhtı atıyor, bunları hep duyduk.
Evet evet, Allah korusun.
O yüzden evham ettim. Gittik işte, üşütme varmış, antibiyotik.
Allah da başka dert vermesin.
Evet, evet.
Hastanelere kimseyi de düşürmesin inşallah.
Evet.
Artık sizlere de burada veda edeyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Annemi de görün istedim. Dayanamadık, geldik görmeye nasıl diye. Çok şükür.
Yarın da açılışımız olduğu için ben hasta hasta gene açılışta orada olacağım.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.